Ada devleşmesi bir türün kendi atalarına göre daha büyük ölçülere ulaşmasını tarif ederken ada cüceleşmesi bir türün atalarına oranla daha fazla küçülmüş olması anlamına gelir. Bir adada avlanacak hayvanlar avcılardan daha büyükse ve o adada onlarla rekabet edecek başka bir avcı yoksa yeni gelen avcı özgürce beslendiği için vücudunun da büyümesinde bir engel oluşmuyor. Ada cüceleşmesi ise devleşmede gerçekleşen koşulların tam tersi oluştuğunda görülüyor. Ada gibi küçük ve kaynakların sınırlı olduğu bir yaşam alanında avcı ve rekabet çok, avlanacak hayvan az ise bu yeni gelen türlerin hayatta kalabilmesi için küçülmesine neden oluyor. Foster büyük gövdeli bir tür bir adaya yerleştiğinde nesiller boyu boyutta küçülme eğiliminde olacağını ve cüce torunlar bırakma noktasına kadar geleceğini düşünmüştü. Endonezya ve Filipinler'de olanlar tam olarak böyleydi. Sonuçta daha küçük vücuda sahip olan insanlar ya da diğer canlılar daha az kaynaklar ile hayatta kalabilir ve üreyebilirler. Benzer şekilde yırtıcı avcıların az olması ya da olmaması dişi canlıların ve insanların daha erken ve küçük boyutlarda doğumlar yapmasını da desteklemiş olabilir.